You are an amazing ball of light circling this heart.
Yok gel. Selamun aleyküm. Dostlar, nasılsınız? Yine bir şeyler oldu. Her zamanki gibi videoya şu şekilde giriyorum. Video atamadık. Video atamadık. Sosyal medyada çok aktiftik yine Instagram'da her zaman olduğu gibi. Ama yapamadık yine.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın am?
Aslında çektiğim var birkaç tane de. Bir dakika şuradan bir çıkalım. Sonra sarmadı, atmadım falan filan. Şimdi arabanın durumu bayağı kötü. Bir gidelim yıkayalım. Akşam bir yerlere gideceğiz. Gezmeye falan gideceğiz. Takılacağız. Şimdi de dışarıdan geldik. Araba yola falan gitti. Bayağı kötü durumda. Bayramınız iyi geçmiştir umarım. Ramazan'ı da hayırlısıyla <laughs> bitirdik. Ondan sonra bir Ramazan kutlaması yaptık güzelce. 2 gündür kendime gelemedim yemin ederim. Anca kendimdeyim. Yaz da geldi, hava da ısındı. Kabriyo kaşıntıları falan filan bizim başladı gençler. Ablalar geçin. Geç abla geç. Biz de seviyoruz F30. Geç. Yani. Vay, şimdi bir de bu ara şey modası başladı. Hatunlar şey biniyor ya, motor biniyorlar ya. Ama şey modası var. <clears throat> Crop ve tight kesinlikle olacak, anladın mı? Eğer yani bir hatunsan ve motor biniyorsan crop ve tight kesinlikle olacak. Yani bugün herhalde sürekli öyle 3-4 tane motorcu abla gördüm. Yani değişik ya.
Mithat abi Mardinli'nin damadını vurmuştu ya. Tabii şimdi onlar da seni vuracaklar. Yerden göğe kadar haklılar.
Haklılar abi, vururlar tabii abiciğim.
Çekerler vururlar adamı.
Vururlar abi.
Harbiden değişik. Şimdi bakıyorum Instagram'da falan da bayağı bunlar etkileşim alıyorlar. Tabii ki mevzu şey değil yani. Ne kadar güzel motor sürüyorlarmış değil yani. Abla yürü ya, yürü ya, yürü ya. Bizi darlamayın. Arkadaki adam da gidemiyor. Hava sıcak ya, kaç dereceymiş? 18 derece diyor da yalan. 25 falan kesin net var yani. Net var. Gidelim araba yıkayalım beraber. Biraz muhabbet ederiz. Ondan sonracıma yine bayağı bir yazan olmuş bana. İşte <coughs> ölüyordum lan.
Abi şu alınır mı, bu alınır mı falan filan. Bayram bayramda 2-3 tane arkadaşımızla bayağı bir uğraştık. Bayram sonu onlara iki tanesine araba aldırdık. Güle güle kullansınlar. Onun dışında F30'umuz ilana girdi. Allah nasip ederse güzel bir kardeşimize gider. Bu neymiş? Bu neymiş ya?
Kıvırma. Var mı böyle bir kadın? Kim söylüyor ya? Otur bir dakika, otur bir dakika, otur bir dakika, otur, otur bir dakika, otur bir dakika.
Zaten araba şeyinden, saç şeyinden bilmem neyinden arabayı biniyorum. 50 tane parfüm kokusu var ya. Vallahi billahi. Ya bu ne lan buralar? Mahvolmuş. Obo, burada böyle bir şeyler var. Neymiş lan? Hı? Koltuklarımız yepyeni çünkü hiçbir şey yok. Hatasız yani koltuklarımız. Ne dıtlar? Daha yeni gidiyoruz işte. Allah Allah. Ya bak şimdi neyse. Anasını. Arkadaşlar bu bakışın ne demek olduğunu anladınız mı? Bu bakışın ne demek olduğunu anladınız mı? Bakış sövmesi attım yani, anladın mı? Bakarak sövdüm yani. O da anlamıştır. Anladı, o da dedi ne oluyor? <clears throat> Ulan şimdi gideyim bir arabayı güzelce yıkayalım, yansın ya. Hava da güzel, akşam çıkar takılırız. Tam böyle yaz var ya, tam F30 ya, tam yani yazın arabası ya. Kesinlikle söylüyorum bak. Kabrio falan olayları başka. Kabrio olayları başka ama ben yani şu arabayla gezmekten aldığım zevki çoğu arabadan alamıyorum ya. Model ne olursa, marka ne olursa olsun. E60'ta da bu arada bayağı zevk veriyordu yani ben gezerken. Bunda da güzel ya böyle ama işte şeye falan giremiyoruz ya bunda. Mesela 7. caddeye falan giremiyorsun. Niye giremiyorsun? Ya işte arabada film var, basık falan filan ya. Hemen yazıyorlar o muhabbetlere. O muhabbetler sıkıntı. Zaman geçsin hem de daha çok seviyorum kendim araba yıkamayı. Ekipmanım falan her şeyim var. Cilalı şampuanımdan tut, jant temizleyicilerim, parlatıcılarım vesaire cart curt. Şimdi oraya gideriz. Orası biraz boş olursa eğer arada çekerim ama dolu olduğu zaman çekemiyorum. ESC'yi kapattım. Çatır çatır koyacaktım da burada. Baktım sıkıntı. Selamünaleyküm. Mekanın sahibi geldi. Neresi lan şey? Tayzikli su diyor. Tamam biz ortaya çakalım arabayı. Jeton alıp gelelim.
Yanar. Bizim yılan duruyor orada. Yılan yılan. Şimdi burada bir şey yapacağım. Kendim bir şey yapmam lazım. Cilalı şampuan. Bak şerefsizim, benim aldığım duştan, duş jelinden daha güzel kokuyor benim. Kafayı yıkadığım şampuandan daha iyi kokuyor. Öyle söyleyeyim size. Fena bir şey yani. Arabayı şöyle gölgeye getirdim. Şu tarafta vardı da malın biri geldi tam en köşeye koydu. Bak orada şöyle söyleyeyim, bak şurada şu kadar yıkama yeri var birader, tamam mı? Oraya koymadı. Ben şuraya koyacaktım, ne güzel orada temizleyecektim. Neyse burada bir yıkayayım, temizleyeyim de arabayı. Evet, yıkadık. Yıkadım daha doğrusu, mermi gibi oldu gördüğünüz gibi. Bir de bu arabanın rengi biliyorsunuz şey değil. Düz siyah değil. Şöyle bir yerine güneş vuran bir yeri varsa şöyle simli siyah, değişik bir rengi var. Neyse şimdi burada bununla işimiz bitti. Devam edeceğiz. Evet dostlarım, böyle bugün gereksiz boş bir muhabbet yapalım dedim. Böyle boş muhabbet yaptık. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Böyle ara ara yeni arabalar geldikçe zaten video atıyoruz. Instagram'dan da paslaşmaya devam ediyoruz. Evet. Şöyle yıkadık gördüğünüz gibi. Dert paket. Fenasal oldu ya. Gerçekten maşallah. Allah kalbinde, gönlünde olan herkese nasip etsin. Evet, evet, evet dostlarım. Herkese selamlar. F30'un içindeyiz. Şu an noterden geliyorum. F30'u sattım. Allah'a çok şükür. Bir dostumuza gitti, tanıdığımıza gitti. Gerçekten çok sevdiğimiz bir otomobildi, sevdiğimiz bir arabaydı. Bakalım bir sonraki maceramız nasıl olacak? Yani bir sonraki arabamız ne olacak? Nasıl bir serüven bizi bekliyor? Nerelere gideceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Belki bu sefer gittiğimiz yerde uzun uzun sizlere paylaşırım. Yani güzel bir süreç geçirdik. F30'a doyduk diyebilirim yani. Bu sene hep F30 F30 gittik. YouTube'da çok paylaşamasam da normal kendi sosyal medyamda F30'larla ilgili bayağı paylaşım yaptım. Allah bizim yüzümüzü güldürdü bu F30'da. Allah alan kardeşimiz de inşallah yüzünü güldürür. Evet dostlarım. Şöyle plakasız ne kadar güzel duruyor değil mi ya? Plakasız ne kadar güzel duruyor. Keşke hep böyle plaka olmasa. Evet gitti artık. Allah daha güzellerini nasip etsin. Alanda satan da memnun.
Güzel bir kardeşimize gitti. O da güzel bir şekilde binsin inşallah. Bize hiç masraf açmadı. Allah'a çok şükür. Yani aldığım F30'ların hiçbirinde sanayi yüzü görmedim diyebilirim. Doğru bakım, doğru usta, doğru zamanda hamleyle hiçbir problemimiz hiçbir zaman çözülmedi diyemeyiz. Çözdükten sonra da aynı problemi tekrar yaşamıyoruz. Görüyorsunuz rengi güneşte. Araba siyah değil bu arada. Simli siyah. Şöyle gösterebilecek miyim? Evet. Evet. Evet dostlarım. Daha fazla konuşmayacağım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.